Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir gol atma ta taktiği göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada top var. Ben size bu topa böyle vuruyordum. Ama top gol olmuyordu. Şimdi de yeni bir taktik buldum. Topu böyle itiriyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Topu şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben rahat etmek için böyle koydum. Topu şöyle bak şöyle uca vurdum. Siz görememiş olabilirsiniz. Tekrar da yapayım sizler için. Arkadaşlar bak, şu topun tam alt tarafı. Bakın arkadaşlar. Gol oldu. Hemen ben topu alıp geliyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Hemen bakın. Sizin için şöyle geniş açılar alayım. Vuramadım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şöyle geniş açıdan topa vurdum. Bakın arkadaşlar. Direkt olmadı. Bir saniye arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bir de şöyle şöyle yapıyorum ben bazenleri. Böyle bakın. Top orada. Bakın arkadaşlar. Benim arkadaşım her zaman böyle vuruyor. Onun attığı taktik de iyi. Ama benim attığım taktik bir tık daha iyi. O yüzden yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama benim attığım taktik bana biraz daha hızlı gidiyor gibi oluyor. Ama arkadaşıma attığı ta, ta, attı demişim. Pardon arkadaşlar, yaptı. Yaptığı şey taktik de güzel. Ama bence benim bir şey benimki daha güzel. Arkadaşlar bu da son vuruşum. Son vuruşum değil. Bir de arkadaşımın taktiğini son bir şey daha diyeyim. Bakın arkadaşlar, bekleyin arkadaşlar. Topu görememiş olabilirsiniz. Şöyle geniş açıdan alayım. Böyle. Topu görebiliriz herhalde. Şöyle. Bu da arkadaşımın vurduğu taktik. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Hemen ben topa gidiyorum. Topu böyle koydum. Böyle. Vurdum, uçtu arkadaşlar. Bakın. Tekrardan da karşıya gitti. Daha ben hızlı vurmuyorum evin içinde olduğumuz için. Şey. Bir de başka oyunlar oynamamı istiyorsanız da Roblox veya Minecraft veya başka türlü oyunlar oynamamı isteyenler yorumlara yazabilir. Bir de sizin için bir kere daha vuracağım. Vurma, vuramadım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle geniş açıdan alayım. Siz de görün.
Arkadaşlar vuramadım. Ee, şöyle vuramadım arkadaşlar ya. Hem de hızlı vurmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar hızlı vurursam bir yer kararır. Bir de annem kızar. Bu da arkadaşımın arkadaşlar yaptığı taktik. Bakın arkadaşlar top gitti. Top şu anda şokta. Top, daha şey benim büyük toplarım var. Niye küçük topla oynuyorsunuz derseniz de büyük toplarım var ama annem bu, bu tür toplarla evin içinde oynamama izin veriyor. Yoksa ben de şey yani sizlere büyük topla oynamak isterim görmeniz için. Hem büyük toplarla taktik daha iyi oluyor. Bir de sizin için şey bir kere bir vuruş yapacağım. Bakın arkadaşlar daha hızlı vurmuyorum dediğim gibi evin içindeyiz. Evin içinde olmasak daha hızlı vururum. Ama daha hızlı vurmuyorum. Bakın arkadaşlar. Ya keşke hızlı vurabilsem arkadaşlar ya. Hız şey hızlı vuramadığım için de top iyi gidemiyor. Arkadaşlar. Yani böyle. Arkadaşlar buralar niye böyle derseniz, burada şey geçen gün ben yattım. Ee, şey annem odama ilaç sıkmıştı. O yüzden ben kardeşimle yattım. Diğer tarafta da kardeşim yatıyor. Arkadaşlar neyse şey bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.